İşte en baştaki Okan, sonra Hüseyin, İsa, Ahmet Seyyid, Bilal.
Herkese
En sondaki bilmiyorum o.
iyi akşamlar. İki şampiyonun maçında bugün Mersin şampiyonu, Adana Açılış Ligi şampiyonu Denizli Gençlik maçıyla karşınızdayız. Mersin'den ayağının tozuyla buraya gelen F C Lions'u tekrar maç öncesi teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ekip olarak taraftarıyla, yedekleriyle beraber tam yirmi bir kişi bugün Simireni Halı Saha tesislerine geldiler. Ve bu dostluk maçı buluşmasında iki takım, iki şampiyon takım Türkiye finallerinde Ahmet Cüneyt Denizli Gençliği attığı rövaşata golüyle Türkiye finallerinde takımına üstünlük sağlamıştı. Bugün de Adana'da takım adına yine gol arayacak. F C Lions adına bu sefer Ahmet Cüneyt Filistin El Aksa takımından F C Lions'a geçti ve birazdan başlama düdüğü çalacak. Takımlar yerini aldı ve son hazırlıklar yapıldı. Denizli Gençlik'te tabii ki Rıdvan ikinci bugün en önemli eksiklerden biri. Son haftalarda oldukça formdaydı. F C Lions tam kadro burada. Umuyorum ki ekranları başında da bu maçın bayağı bir takipçisi olacaktır. Düdük başladı. Düdük çaldı, maç başladı ve Denizli Gençlik kendi sahasından çıkmaya çalışıyor. Emrah Ali ile oynadı. Ali birinci rakibinden sıyrıldı. Mustafa çalan düdük. Faul. Denizli Gençlik ev sahibi takım. Duran top kullanacak. Emrah'la paslaşarak kullandılar. Mustafa ortasını yaptı. Kimse yoktu ceza sahasında. Ömer onun müdahalesiyle top taca çıktı. Taç atışı için F C Lions ekibi çok adamla geldi içeri. İzzet topu alamadı. Sait geriye döndü. Mehmet Mustafa topu pası Ali. Ali dar alanda iyi paslar Emrah. İzzet. İzzet çalan dedik, faul.
Evet, Okan'ın faulüyle duran top şansı yakaladı. Denizli Gençlik. Ömer gerilerden geldi ve müthiş bir gol. Denizli Gençlik bir sıfır öne geçiyor. Savunmanın göbeğinden geldi. Duran topa müthiş bir gol imza attı ve bu harika golle Denizli Gençlik Mersin şampiyonu karşısında bir sıfır öne geçiyor. Ahmet Cüneyt Sağdan Ahmet Duringa. Ömer'den çok iyi bir vuruş geldi. doksana giden topta kaleci Mustafa Sako çaresiz kaldı. Ahmet Duringa savunma topu uzaklaştırmakta zorluk yaşadı. Denizli Gençlik'te çalan düdük Yusuf. Yusuf Keçebaş taç atışı kullanacak. Denizli Gençlik'te Ali, Yusuf, İzzet indirdi Emrah. Orta alanda Ali, bir kez daha Emrah. Tehlikeli gelişir atak. Gol oldu. Hakem ağlara giden topun gol değeri kazanmadığını söylüyor. Öncesinde bir faul düdüğü çaldı. F C Lions ekibi Mustafa Sako'yla uzun bir duran top kullandı. Ahmet Cüneyt, onun müdahalesi.
Güzel Ahmet, güzel.
Taç.
Ahmet çok yardıma gelme Ahmet, kal. Kal, kal Ahmet, kal, kal, kal.
Mustafa kalesine döndü. Ahmet Duringa ceza sahasına doğru.
Abi ayağa oynayın ya. Bravo Okan.
Kaleci Mustafa Sako.
Konuşun, konuş.
Hüseyin ara pası çok iyi. Bir gol pozisyonu Ahmet Duringa, ikinci pozisyon ve top filelerde. Golü buluyor F C Lions. Bilal'in golüyle
Ronaldinho, devam, devam.
maça eşitlik geldi. Bilal El Nahar F C Lions'un beraberlik golüne imza attı.
Mustafa, Emrah. Bilal bir kez daha şut denedi ama bulmadı top. Ömer. Okan. Ahmet Cüneyt alırsa tehlike. Savunmada Emrah. Orta arka direkte bomboş. Bilal bir boş. Bilal bir kez daha pozisyona girdi ama savunmanın müdahalesi taç. F C Lions'un. Bir rövaşata denemesi daha Ahmet Seyit. F C Lions'ta Antalya'daki golünü tekrarlamak istedi Denizli Gençliği ama istediği vuruşu yapamadı. Ahmet Seyit bir kez daha şut denedi. Top dışarı gidiyor. Ahmet Seyit'in şutunda Ahmet Turinga harika bir kurtarış imza atıyor. Yok ya.
İşte Kerem görüntü.
Ya ver bana ya. Hayırdır ya, dur ya.
Al al konuş. Kapatma.
Yo yo. Kapat. Kapat, YouTube'a gir bakayım ya.
Yok oğlum baktım ben ya.
Ciddi misin ya?
Niye yalan söyleyeyim, niye çıkayım Sinan buraya, yapma ya.
Sen maçı ben atamam ki.
Senin telefonun nerede?
Dur bir saniye.
Ben atarım. Dur bakayım bir.
Bu iPhone. Dur dur tamam.
Tamam dur sen durdurma dur ben.
Dur ben Wi-Fi'yi kapatayım. Dur dur Wi-Fi'ye Wi-Fi'ye bağlanmış.
Abi. Ben bir daha bakayım.
Bir kafa vuruşu Ahmet Turinga. Müthiş bir kurtarış. Okan çok iyi bir kafa vuruşu yaptı. Denizli Gençlik'te Ahmet Turinga yine havada asılı bir şekilde pozunu verdi. Bir yüksek top daha. Oyun devam ediyor. Okan uzaktan bir şut. Top dışarı gidiyor. Ekranı bir yenilesin.
Yeniledim abi, yeniledim. Aynı yerden başlıyor.
Ömer. Orta alanda İzzet alamadı topu.
Ayağa yap, ayağa yap. Güzel güzel. Güzel İsa. Güzel, bravo. Yerleş, paylaş adamını. Çıkarmayın oradan Hüseyin. İsa gördün onu. Devam et İsa. Bak. Bak. Bak.
Ver ben açayım. Canlı yayından, canlı yayından açacağım.
İsa aferin.
Ver tamam. Tamam. Ya ver la. Ben açayım işte.
Bir gol arayışı da İsa'dan.
İsa.
Oyun devam ediyor. İzzet sağ tarafa bir gol pozisyonu. Dışarı gidiyor top.
Gel.
Kadir'e söyle maç at. Şey, yeni maç atasın. Sen at o zaman. Evet, yayının kötü olduğunun şimdi farkına vardık. Maalesef.
Hemen dur. Bekle, ben atadıktan sonra durduracağız.
Bir kafa vuruşu direkt ikinci pozisyon dışarı gidiyor.
Güzel, devam et. Bravo Hüseyin.
F C Lions tehlikeli geldi.
Abi ne
Bravo Ahmet. Ahmet iyisin Ahmet. Bravo.
Kamera sana bundan şey yapıyor abi.
Buradan lig ne seçiyorsun sen? Kapanış mı? Nereden atar?
Hı hı. Deniz Gençlik, F C Lions. Sinan.
Hı.
Bir rövaşata daha Ahmet Seyit'ten.
Hakem durdursun maçı birazdan. Bir su molası verdi.
on iki dakika geride kaldı. Bir birlik eşitlik var.
Şimdi çık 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 çık. Çık. Çık.
Sondan uzaklaşır top. İzzet. Ahmet Cüneyt. Mustafa Keçebaş harika sıyrıldı iki kişinin arasından. Şimdi pas Ömer'e. Orta alanda İzzet.
Atamaya çalışıyorum.
Aferin Fettah.
Saat yirmi otuzda atıyorum maçı. Bunu durdur, onu başlatalım o zaman.
Ceza sahasında bir gol pozisyonu Ahmet Duringa topun sahibi oluyor.
Sinan, hakem durdursun maçı. Tekrar kapat, yeni maça gir.
İzzet.
Kadrolar işaretleyelim. Oyun durunca bağır. Durdur oyunu. Hocaya söyle bir durdurma.
Hocam maçı durdur hoca. Yusuf maçı durdurur musun?
Duymuyor ki seni.
Yusuf maçı durdur.
Yaklaş yaklaş.
Hava atışıyla başlıyor.